Sunum yapacağım 12. konu güvenlik ve sağlık işaretleri. Bu konuyla ilgili tanımlar var. Bu tanımlar neler? Acil çıkış ve ilk yardım işaretleri, acil çıkış yolları, ilk yardım veya kurtarma ile ilgili bilgi veren işaretleri ifade eder. Bilgilendirme işareti, yasak işareti, uyarı işareti, emredici işaret, acil çıkış ve ilk yardım işaretleri dışında bilgi veren diğer işaretleri ifade eder. Ek bilgi levhası, bir işaret levhası ile beraber kullanılan ve ek bilgi sağlayan levhayı ifade eder. El işareti, çalışanlar için tehlike oluşturabilecek manevra yapan operatörleri yönlendirmek üzere elleri veya kolların önceden anlamları belirlenmiş hareket veya pozisyonunu ifade eder. Emredici işaret, uyulması zorunlu bir davranışı belirleyen işarettir. Güvenlik rengi, güvenlik açısından özel bir anlam yüklenen rengi ifade eder. Işıklı işaret, saydam veya yarı saydam malzemelerden yapılmış, içeriden veya arkadan aydınlatılarak ışıklı bir yüzey görünümü verilmiş işaret düzeneğini ifade eder. İşaret levhası, geometrik bir şekil, renkler ve bir sembol veya piktogram kombinasyonu ile özel bilgi ileten veya yeterli aydınlatma ile görülebilir hale getirilmiş levhayı ifade eder. İşaretçi, işareti veren kişi, operatör, işareti izleyerek araç veya gereci kullanan kişidir. Sesli sinyal, insan sesi ya da yapay insan sesi kullanmaksızın özel amaçla yapılmış bir düzenekten çıkan ve yayılan kodlanmış ses sinyalini ifade eder. Sözlü iletişim, insan sesi veya yapay insan sesi ile iletilen önceden anlamı belirlenmiş sözlü mesajları ifade eder. Uyarı işareti, bir tehlike kaynağı veya tehlike hakkında uyarıda bulunan işareti ifade eder. Yasak işaret, tehlikeye neden olabilecek veya tehlikeye maruz bırakabilecek bir davranışı yasaklayan işareti ifade eder. İşverenler, iş yerinde kullanılan sağlık ve güvenlik işaretleri hakkında çalışanları veya temsilcilerini bilgilendirir. Güvenlik renkleri: kırmızı, tehlike alarmı, dur, kapat, düzeneği acil durdur, tahliye et, yangınla mücadele ekipmanı.
Ekipmanların yerinin gösterilmesi ve tanımlanması. Sarı uyarı işareti, dikkatli ol, önlem al, kontrol et. Mavi bir zorunluluk işareti, özel bir davranış ya da eylem, kişisel koruyucu donanım kullan. Yeşil, acil çıkış ilk yardım işareti, kapılar, çıkış yerleri ve yolları, ekipman ve tesisi. Tehlike yok, normale dön. Mavi bir, sadece dairevi bir şekilde kullanıldığında emniyet rengi olarak kabul edilir. Parlak turuncu, emniyet işaretleri dışında sarı yerine kullanılabilir. Özellikle zayıf doğal görüş şartlarında floresan özellikli bu renk çok dikkat çekicidir. Yasaklayıcı işaret daire biçiminde beyaz zemin üzerine siyah piktogram, kırmızı çerçeve ve diyalog çizgisi ile ifade edilir. Kırmızı kısımlar işaretli alanın en az %35'ini kapsayacak şekilde olur. Uyarıcı işaretler üçgen şeklinde sarı zemin üzerine siyah piktogram, siyah çerçeve ile gösterilir. Sarı kısımlar işaretli alanın en az %50'sini kapsayacak şekilde olur. Parlayıcı madde veya yüksek ısı, patlayıcı madde, toksik zehirli madde, aşındırıcı madde, radyoaktif madde, asılı yük. İş makinası, elektrik tehlikesi, tehlike, lazer ışını, oksitleyici madde, iyonlaştırıcı olmayan radyasyon. Kuvvetli manyetik alan, engel, düşme tehlikesi, biyolojik risk, düşük sıcaklık, zararlı veya tahriş edici madde. Emredici işaretler daire biçiminde mavi zemin üzerine beyaz piktogram ile gösterilir. Mavi kısımlar işaretli alanın en az %50'sini kapsayacak şekilde olur. Gözlük kullan, baret tak, eldiven giy, maske kullan, iş ayakkabısı giy, yaya yolunu kullan, koruyucu elbise giy, yüz siperi kullan, emniyet kemeri kullan, kulak koruyucusu tak.
Acil çıkış ve ilk yardım işaretleri dikdörtgen veya kare biçiminde yeşil zemin üzerine beyaz piktogram ile gösterilir. Yeşil kısımlar işaretli alanın en az %50'sini kapsayacak şekilde olur. Acil çıkış ve kaçış yolu, yönler, ilk yardım, sedye, güvenlik duşu, göz duşu, acil yardım ve ilk yardım telefonu, yangın hortumu, yangın merdiveni, yangın söndürme cihazı, acil yangın telefonu, yönler. Boru ve kaplar üzerindeki işaretler, içindeki tehlikeli madde veya preparatların bulunduğu veya depolandığı kaplar ihtiva ettiği malzemenin cinsine göre çeşitli sembollerle ve renklerle gösterilir. Engellerin işaretlenmesi, engellere çarpma, düşme ya da nesnelerin düşme tehlikesinin bulunduğu yerler ile işletme tesisleri içerisinde çalışanların çalışmaları esnasında dolaştıkları bölgeler birbirini takip eden sarı ve siyah veya kırmızı ve beyaz renkli şeritlerle işaretlenir. İşaretlerin boyutu engelin ya da tehlikeli bölgenin büyüklüğü ile orantılıdır. Yolların işaretlenmesi, çalışma yerlerinin kullanım biçimi ve ekipmanlar çalışanların korunması gerekiyorsa araç trafiğine açık yollar zemin rengi dikkate alınarak açıkça seçilebilir şekilde sarı ya da beyaz renkli sürekli şeritlerle belirlenmelidir. Şeritler araçlar ile araçlara yakın bulunabilecek nesneler arasında ve araçlarla yayalar arasında emniyetli bir mesafeyi belirtecek şekilde çizilir.